Arkadaşlar bu ne? <laughs> Rastgele oluyormuş. Ya bu ne Allah aşkına? Messi ve Ronaldo deneyeceğim. Evet, Ronaldo kaç? Kaç? bir milyon olması lazım. Ama ben bir yerden Ronaldo'yu bir milyon diye görmüştüm ya. O zaman bir kez daha ı yapıyorum. Bak bak. Farka bak lan, beş yüz kat çıkmıştı. Abi rastgele geliyor. Şimdi sırada Messi. Ebenin. Bir saniye lan, bir daha. Ya bir şey söyleyeceğim. Bu da şeyler yalan ya. Ronaldo'cuyum ben. Şimdi gerçek dünyanın en iyi oyuncusunu deniyorum. Doğru olduğum ismi. Aa, ağzı sıçayım ben böyle efektin ya. Hayır ama ya. Bu ne? Abi ne olur Arda olsun bari. Ağzı. Hayır, bu sondu. Bu sondu. Bir daha efekt gelmeyecek. Bu sondu. Ben böyle efektin ağzı sıçayım. Bu ne? Oğlum Arda'ya nasıl on dolar veriyorsun?